Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kardiyolog Profesör Doktor Osman Karakaya ile konuşmaya devam ediyoruz. Bu sefer bu bölümde gerçekten hepinizin çokça ilgisini çekecek konulara değineceğiz. Onlardan bir tanesi çay kahve içiyoruz. Ne kadar içmeliyiz? Ne kadar zarar, ne kadarı yarar? Hangi saatlerde çay kahve içmeliyiz? Hangi saatlerde içmemeliyiz? Bir diğeri şekersiz diyet içecekler. Marketlere gidiyoruz. Üzerinde şeker yoktur yazan içecekler var. Bunları aldığımızda gerçekten nasılsa şekersiz içiyoruz diye gönül rahatlığıyla yudumlayabilir miyiz? Bunları konuşacağız. Lütfen kanalı beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, hadi diyelim bunu da yapmıyorsanız o kadar bilgi veriyor Osman Hoca. Altına bir teşekkür ya da danke ya da sağ ol falan gibi bir şeyler yazmayı, birkaç cümleyle bir şeyler yazmanızı bekliyoruz. Böylece algoritma bunu çoğaltıyor, başkalarına dolaştırıyor ve bu değerli bilgiler dalga dalga herkese yayılmış oluyor. Kanalı inşallah büyütüyoruz. Bunu da beraberce yapıyoruz. Şimdiden desteklerinize çok teşekkür ederim. Az önce bahsettiğimiz hocam çay kahve meselesinde de gene orta yolda kalacak mıyız? Yani bir akşam oturunca bir demlik çay bitirsek olmuyor mu?
Valla hocam aslında bu sorunun e, yanlış bir muhatabıyım. Çünkü çayı gerçekten çok aşırı seven birisiyim. Çok aşırı çay tüketiyorum. Ama tabii ki bununla ilgili en önemli detay, ben çayı e, şekersiz içiyorum. Yani yıllardır şekersiz içiyorum. E, çok kahveyle aram yok. Yani böyle aradığım bir içecek değil ama olursa içerim. Yani gerek Nescafe olsun gerekse Türk kahvesi olsun çok aradığım bir içecek değil. Ama onun dışında gerçekten su olsun ya da maden suları olsun, bunları mümkün olduğunca ciddi anlamda tüketiyorum. Çay da aynı şekilde dediğim gibi gerçekten çok içiyorum. Ee, ama çayla ilgili ya da kahveyle ilgili bilmemiz gereken en önemli şey şu hocam. Bu bahsettiğimiz e, ksantin türevi içerisinde bir takım e, kafein, tein türevi maddeler ihtiva eden uyarıcı içecekler, tırnak içerisinde söylüyorum. Eğer sizde herhangi bir aritmiye, hipertansiyona veya başka bir takım e, uykusuzluk, işte anksiyete, sinirlik vesaire türü bir rahatsızlığa yol açmıyorsa günde üç dört e, fincan kahve içebilirsiniz, beş altı bardak çay içebilirsiniz. Bunlarla ilgili hiçbir sorun, sıkıntı yok. Ama e, ilginç bir detay olarak benim dikkatimi çekmiştir. Belki daha önceki e, görüşmelerimizde hatırlarsınız. E, bu bahsettiğimiz çay ve kahve içmenin e, vücuttan e, böbrek yoluyla aşırı su atılmasına yol açtığına dair bir etkilerinden bahsetmiştim.
Evet.
Dolayısıyla bu etkiyi göz önünde bulundurarak, yani ben çayla kahveyle suyu alıyorum yeteri miktar düşüncesine e, saplanmadan, bu hisse kapılmadan suyla e, gerektiğinde biz bunu takviye etmemiz gerekiyor. Bu da yine dediğim gibi ilginç bir detay. Bizim kültürümüzde biliyorsunuz kahveyle birlikte su verilir.
Bunu işte bazıları der ki suyu önce içersiniz, işte affedersiniz ağzınızı temizleyerek, yani kahvenin tadını tam almak için diye söylerler. Bu olabilir, yani bu kahve gurmelerinin savunma mekanizması olabilir ama bence olayın fıtri yönü şu: kahve içmekle ya da çay içmekle e, kaybedeceğiniz su miktarını baştan hesaplayıp yerine koymak adına olumlu bir hamle gibi ben değerlendiriyorum. Dolayısıyla yani siz çay ya da kahve içebilirsiniz. Eğer sizde herhangi bir şekilde aritmiyi ya da mesela mide bağırsak rahatsızlıkları olan bazı insanlarda reflüyü, efendim gaz şikayetlerini ya da midede asit, yanma türü şikayetleri tetikleyebilir. Bu herkeste olacak diye bir şey yok. Ama eğer bu tür rahatsızlıkları tetiklemiyorsa, yani günde üç dört kahve, beş altı bardak çay, e, bunların tüketilmesinde herhangi bir sorun, sıkıntı yok hocam.
Anladım.
Ama burada yine önemli bir şey, bunu mutlaka söylemem lazım. Son anda hatırıma geldi. Şekersiz olması lazım. Bir de biz çayı kahveyi içerken mesela akşam saat sekizden dokuzdan sonra enerji almayacağız dedik. Çay kahve içebilir miyiz? Evet, ama ikisi bir arada, üçü bir arada türü kahveler değil. Sade kahve, sade çay, sade e, efendim bitki çayları olabilir, mineral suları olabilir. Bunlarla ilgili hiçbir sorun yok. Ama dediğim gibi çay alıyoruz şekerli, kahve içiyoruz şekerli ya da işte süt ya da efendim süt tozu katkılı, krema katkılı olanlar değil. Bunlardan bahsetmiyorum.
Tamam, şimdi iki, bununla bağlantılı iki şey daha soracağım ama birincisi şu. Mesela ben çay içerken sevmediğim için açık içiyorum. Genellikle açık içiyorum çayı. Bana diyorlar ki sen nasıl Karadenizlisin? Böyle açık çay mı içilir diyorlar. Ee, açık ya da koyu içmenin bir etkisi var mıdır acaba sizce?
Hocam işte bahsettiğim gibi yani bu tamamen aldığınız miktarı değiştiriyor. Yani siz e, çayı açık içtiğinizde daha az e, ksantin ya da işte e, kafein, tein derivesi vücudunuza girmiş oluyor. Yani o tamamen dilüsyon, konsantrasyon azaltılmış olması vücudunuza giren miktarı azaltıyor. Bu eğer sizi gerçekten hani içtiğiniz miktar size kafi geliyorsa bu sizin için yeterli. Yani bunu çok içmek ya çok koyu içmek ya da açık içmek gibi böyle bir şeye hesaba girmek doğru değil. Bazı insanlar daha koyu sevebilir, vücudu onu yönetebiliyordur. Efendim sindirim sistemi onunla ilgili problem yaşamıyordur. Efendim gece uykusuzluk yaşamıyordur, çarpıntı yapmıyordur, reflüye yol açmıyordur. Tamam, yani bu arkadaşımız böyle içsin. Ama şunu unutmasın, ne kadar yoğun demli bir çay içerse onu kompanse edecek miktarda suyu da o kadar e, yoğun, daha miktar olarak fazla alması gerekir. Siz o açıdan daha avantajlısınız. Niye? Çünkü az çay çok su içiyorsunuz demektir. Yani e, açık bir e, çay içmekle, daha az demli bir çay içmekle bu bahsettiğimiz hedefe daha çabuk varıyorsunuz ya da ideali en başta yakalıyorsunuz demektir. Bu benim sözünü ettiklerim ise koyu çay içenler için geçerli sözünü ettiğimiz durum.
O zaman e, programlarımızı yakından takip eden meslektaşım Bülent abiye de buradan bir mesaj göndereyim ben. Erzurumludur. Tamam, çok çay içiyor olabilir. Hadi açık demli onu da kendisi bilir. Ama öyle kırtlamayla, şekerle, kırtlama şekerle çay içmesin.
Evet. Yani şekerli, hocam şekerli içecekler konusu gerçekten çok ciddi bir problem.
İçecekse şekersiz içsin. Değil mi hocam?
Yani belki bu ayrı bir başlı başına program olabilir ama nihayetinde biz bakın dönüp dönüp gelip endüstriyel rafine edilmiş, ekstrakte edilmiş, yani gıdaların içerisinden dışarı çıkartılmış ve bir ham madde haline getirilmiş bir üründen bahsediyoruz. Bunu ister çayınıza katın, ister efendim reçelinize katın, ister pastanıza, kekinize, kurabiyenize katın. Her nereye katarsanız katın, vücuttaki sebep olduğu metabolik reaksiyon, insülinin ani yükselmesi, pankreasın aşırı reaksiyon vermesi, tekrardan acıkma refleksi, insülin direnci ve inflamatuar reaksiyonların tetiklenmesi sürecidir. Yani biz hocam fıtri olmayan, rafine edilmiş şekerlerden uzak duracağız. Yani biz şeker pancarından ya da şeker kamışından ya da elmadan ya da mısırdan elde edilmiş, ister fruktoz olsun, ister sukroz olsun, yani ister çay şekeri olsun, ister mısır şekeri olsun, her ne olursa olsun bunların endüstriyel hallerinden uzak durmamız gerekiyor hocam.
Peki, peki hocam o halde bazen gidiyorsunuz markete meyve suyu ya da kola alacaksınız. Bakıyorsunuz üzerinde diet yazıyor. Diyet, şekersiz, no sugar yazıyor. Meyve sular da var öyle. Tamam o zaman içinde şeker yokmuş, içebilirim diyebilir miyiz?
Hayır, yani bu sorunun net cevabı hayır. Ee, bu bahsettiğiniz ister enerji içecekleri, isterse efendim işte kola ya da ne bileyim işte diğer renkli gazlı içecekler ya da meyve sular olabilir.
Meyve suları.
Yani ekstrakte edilmiş meyve suları olabilir. Bütün bunların hepsi için aynı netlikte diyorum ki hayır. Sebep, çünkü bu tatlandırıcıların hiçbirisi masum değil. Bunlar da vücutta yine dönüp dönüp geldiğimiz insülin direncinin tetiklenmesi, metabolik yolakların tetiklenmesi, beyindeki açlık merkezinin uyarılması ve o bahsettiğimiz hani serotonin, endorfin, e, tatmin edilme duygusuyla ilgili olan kısım sürekli o uyarı, tabiri caizse oradaki alarm devamlı açık kaldığı için sizdeki o açlık ya da giderilmeyen o hoşluk, elde edilemeyen his hep açık kaldığı için sizi yeniden ve yeniden o içeceklere ya da yiyeceklere yönlendiriyor. Dolayısıyla bu enerji içeceklerinin hem metabolik etkileri hem de tespit edilmiş kanserojen etkileri, başka bir takım yani sorunlarla da ilişkilendirdiğinizde nörolojik rahatsızlıklara yol açma gibi, bunların içerisinde demansiyel, Alzheimer gibi hastalıklar da dahil. Dolayısıyla bu tatlandırıcıların hiçbirisi gerçekten masum değil. Dolayısıyla bu şekilde üretilmiş light ya da diyet içeceklerden de uzak durmak lazım.
Ve bir başka soru, yine sizin bu sorunuzun içerisinde olduğu için onu ben detaylandırayım. Meyve suları. Biz meyve suyu diye bir içecek tanımıyoruz Metin Hocam. Neden? Çünkü bize fıtri olarak verilmiş şeyler meyve suları değil. Yani biz bir elmanın başına ya da bir portakalın ya da bir narın başına vardığımız zaman Allah bize oradan nar suyu ya da elma suyu ya da portakal suyu vermiyor. Elma, portakal veya nar veriyor. Dolayısıyla siz bir bardak elma suyu için üç tane elma ya da üç tane nar, nar suyu için harcamak zorundasınız ya da üç tane portakal harcamak zorundasınız. Halbuki biz üç tane portakalı bir anda yiyemiyoruz. Üç tane elmayı bir anda yiyemiyoruz. Üç narı bir anda yiyemiyoruz. Dolayısıyla biz bir bardak nar suyu elde etme ameliyesinde üç tane nara ait almamız gereken posaları ya da ekstra gıdaları ya da o bahsettiğimiz posalarla bağırsakta elde edeceğimiz pasaj kolaylığını değil, sadece glisemik indeksi yüksek bir tabiri caizse şeker şurubunu içiyoruz. Ve bu bahsettiğimiz glisemik indeksi yüksek gıda yine bizim vücudumuzda aynı metabolik tesirlere yol açıyor. Dolayısıyla ister endüstriyel olsun, yani paketlenmiş olsun, isterse evde kendiniz e, sıktığınız portakal ya da nar ya da elma suyu olsun, bunlardan mümkün olduğunca sakınmamız lazım. Yani biz elmaysa elma yiyeceğiz, portakalsa portakal yiyeceğiz. Ve bir başka sorun daha var burada, endüstriyel meyve suları ile ilgili. Eminim ki siz de bir gazeteci olarak bununla ilgili beni teyit edeceksinizdir. Endüstriyel meyve sularında kullanılan meyveler tabiri caizse artık yani raf ömrünü tamamlamış, neredeyse atılmaya yüz tutmuş, müşteriyle yüzleşme imkanı potansiyeli kalmamış ürünlerden yapılıyor. Dolayısıyla bu tür gıdaları da tekrardan değerlendirme amacıyla içerisine bir takım koruyucularla, ekstra tatlandırmalarla, şekerlerle vesaire zenginleştirilmiş bu tür içeceklere bizim vücudumuzun hiçbir zaman ihtiyacı yok. Bu konuda da net olmak lazım.
Çok net söylediniz hocam. Düşündüm kaldım. Ben de öyle daldım bir anda, yani onlar gözümün önünde meyve suları geçti, içtiğimiz meyve suları geçti, kendimizin sıktığımız portakal suları geçti. Dediğiniz gibi bir bardak portakal suyu yapacağım diye belki dört tane beş tane portakal harcıyorsun.
Evet. Evet. Yani biz bakın o portakalın posasından almamız gereken katkıları, belki orada zayi olan başka bir takım mineralleri vesaire onları alamıyoruz. Biz mesela portakal ya da elma yediğimiz dediğimizde aslında ne yediğimizi bilmiyoruz.
Bakın bizim vücudumuza elma olarak giren şeyin içerisinde mineraller var, şeker var, başka efendim onun kendi bitkisel proteinleri var, onun kendi aroması var, raihası, tadı var, tamam mı? Lifleri var. Bütün bunların hepsi yani böyle o fıtri bir şekilde ilahi bir el tarafından istenilen yerlere yönlendiriliyor. Nerede neye ihtiyaç varsa o oraya gidiyor. Vitaminse vitamin desteği olarak, posaysa bağırsağın pasajında bir kolaylaştırıcı olarak, protein ise protein olarak. Ama siz onların hiçbirisini değil, yo bana sadece şekeri ve suyu lazım deyip onu ekstrakte hale getirdiğinizde diğer nimetlerden yararlanamıyorsunuz.
Hocam çok teşekkürler. Bu programda da gerçekten çok değerli bilgiler verdiniz. Hepsi altı çizilecek ve paylaşılacak konulardı. Evet, bugünkü programı da burada sonlandırıyoruz. Lütfen abone olmayı ya da beğenmeyi ya da programın altına yorumlar kısmına en azından bir teşekkür bile olsa bir şeyler yazmayı ihmal etmeyin. Ya da isterseniz hepsini birden yapabilirsiniz. Kanalımızı beraberce büyütüyor, beraberce yol alıyoruz. Teşekkürler, görüşmek üzere.